Eslemtü lekumul İslam'e dine. İslam dini tamam. Neden? Çünkü Allah tarafından gönderildi, peygamber tarafından tasdik edildi, yapıldı, amel edildi, açıklandı ve Allah'ın razı olduğu bir son noktaya geldi. Evet.
Ancak her kim son derece açık halinde çaresiz kalır da günaha dalma kastı olmaksızın onlardan yemek zorunda kalırsa elbette Allah çok bağışlayıcıdır, sonsuz merhamet sahibidir.
Ya o yukarıda geçen haram olan etler neydi? Allah'ından başkasına kesilenler, putlara kesilenler ya da vurulup öldürülenler, kan vesaire haram kılmış. Ama zaruret halinde kaldı adam, ölmeyecek kadar onlardan ne yapabilir? O zaman onlardan ihtiyacı kadar yiyebilir veya domuz etinden. Başka seçenek yoksa ve zaruret varsa, zaruretin sınırı ne? Ölme. Ölme derecesindeyse, yani onu yemezse ölecekse o zaman helal olur. İnnallâhu gafurur rahim. Allah muhakkak ki gafur ve rahimdir. O da hükmünü zorda kalanlar için bir kolaylık yapmış Allah-u Teala. Ve yes'elûneke mâzâ. Evet.
<clears throat> Sana kendileri için helal kılınanın ne olduğunu soruyorlar. De ki.
Helal, helal neler helaldir? Haramlar saydı burada Allah-u Teala. Kur'an-ı Kerim'de helalları saymaz.